Merhaba, bugün günlerden imambayıldı. İmambayıldı yapacağım arkadaşlar. 1 kilo patlıcanım var. 1 kilo soğanımı doğradım. Bir baş sarımsak, 2 büyük domates. Tencereme sıvı yağımı koydum. Soğanlarımı doğruyorum. Şimdi onları terletme usulüyle şey yapacağım, kavuracağım. Soğanlarımı doğradım. Yaklaşık bir çay bardağından fazla zeytinyağını döktüm. Şimdi bunların terleme su kapağını kapatacağım ve kavuracağım. Patlıcanlarımı doğrayacağım. Şimdi şey yapacağım, soyacağım şu şekilde. Ben patlıcan imambayıldı kızartmadan yapacağım. Şu şekilde çizgi çizgi doğrayacağım. Sonra domates kabuklarımı soyacağım. Domateslerimi doğradım. Patlıcanlarımı soyacağım. Burada soğanlarımız bu şekilde terlemeye devam ediyor. Domateslerimi de koydum. 3 iri domates doğradım arkadaşlar. Şimdi domateslerle de birazcık domatesleri çevireceğim, ölsün. Tuzunu attım, şekerini attım. Patlıcan yağı seviyor. Yağı biraz fazla koyun, elinizi şey yapmayın. Tuzunu, zeytinyağı da şekeri seviyor. Birazcık şekeri koydum. Şimdi birazcık da bu şekilde pişireceğim. Sonra patlıcanlarla birleştireceğim. Patlıcanları da çizgili soyduktan sonra şu şekilde uzun uzun doğruyorsunuz. Domateslerim bu şekilde oldu. Şimdi patlıcanlarımı atacağım. Sarımsaklarımı en son pişmeye yakın atacağım ki ezilmesin. Ben biraz böyle içinde diri diri seviyorum. Ezilmesi hoşuma gitmiyor. Patlıcanlarımı da atacağım. Şu an için hiç su koymadım arkadaşlar. Belki gerekirse bir yarım çay bardağı su koyacağım. Çok sulu olmasına gerek yok çünkü bu yemeğin. Altını kısacağım. Patlıcanlarımı attıktan sonra karıştıracağım. Altını kısacağım ve pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar yemeğim pişmek üzere. Gerçekten enfes oldu. Tadı da çok güzel, koku da çok güzel. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi, like yapmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, İmam bayıldım bitti. Tabakta sunumumu göstermek istedim. Buzdolabına koyup tam bir yaz yemeği soğuk soğuk yemeniz için şimdiden afiyet olsun.